Evet sevgili seyirciler, İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'te bir konuğum var, değerli bir konuğum. Türk siyasetinin yakından tanıdığı bir geleneğin temsilcisi ve işte Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Hamdolsun, teşekkür ediyorum.
Allah iyilik versin.
İyiyim. Allah razı olsun.
Şimdi <clears throat> enteresan bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Referanduma bugün itibariyle elli üç gün kaldı. Ne görüyorsunuz memlekete şöyle baktığınızda?
İyi şeyler görmek istiyorum. İnşallah.
Görüyor musunuz?
Endişe verici gelişmeler var. Tabii meselelere bizim yaklaşımımız biraz daha, yani referandum aniden Türkiye'nin gündemine geldi.
Bir dakika.
Evet.
Bir saniye. Heh, iyi başladınız.
Hı, peki. Hı.
Bir kere efendim, bu doğru bir zamanda mıdır? Doğru bir öncelik ile mi Türkiye'nin gündemine? Buradan başlayalım.
Evet, işte ben de zaten onun için e, yani Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu birçok problemler var.
Muazzam, muazzam.
Çözülmesi icap eden, aciliyet kesbeden bu problemler henüz çözüm aşamasına gelmeden birdenbire Türkiye'nin gündemine e, referandum geldi. Üstelik de referandum geçerse <clears throat> tümüyle tatbiki ancak önümüzdeki seçimlerden sonra olacak.
Hı hı. Hı hı.
E bundan dolayı da bu kadar aceleye getirilmesi e, bize göre biraz daha belki de bugün e, başımıza örülmek istenen çorapların tam olarak görülmesine engel mi oluyor diyeceğim veya dikkatleri başka bir tarafa mı çekiyor, insanı e, tabii endişelendiriyor. Çünkü bizim problemlerimiz çok büyük. Yani bir terör problemi büyük. Ekonomik kriz büyük. E, sınırlarımızda meydana gelen kavga çok ciddi bir şekilde memleketimizi tehdit ediyor. Dünyadaki gelişmeler de bizi endişe verici mahiyette. Hı hı. Bilmiyoruz. Yani e, Trump diye birisi kimsenin beklemediği bir tarzda seçildi geldi.
Ne kadar dengeli bir insan belli değil. Hı. Çok çeşitli fikirleri, üstelik de geçmişte Amerika Birleşik Devletleri'nin takip ettiği politikalarla çelişen fikirleri hı hı. dünya gündemine taşıyor. E, kendi memleketinin içinde çok ciddi bir rezistans, direnç var kendisine. E, biz de şimdi Orta Doğu'da e, herkesin müdahil olduğu ama şu anda müdahalede biraz geri durduğu problemlerle uğraşıyoruz. Özellikle de Suriye problemi. Suriye'ye paralel olarak Irak'taki problemler. Bunlar hafife alınacak şeyler değil ve bizi etkiliyor. Terör sadece ve sadece gördüğümüz kadarıyla bizim verdiğimiz şehitler karşı tarafa verdiğimiz zayiatla ölçülüyor. E bu ısrarla üzerinde duruyoruz ki terörü çözmek için bir yol değil. Elbette silah kullanılacak. Size karşı, halka karşı eğer bir terör grubu silah kullanıyorsa hı hı. güvenlik güçlerimiz mutlaka müdahale edecek. Ama herkes biliyor ki dünyada terör sadece silahla önlenebilen bir olay değil.
Şimdi efendim, Amerika'dan başladık.
Evet.
Suriye, terör, Irak, memleketin içinde bulunduğu durum. Ekonomiyi soracağım.
Evet.
Çünkü size yakın gazete, Milli Gazete sosyal sorun, sosyal içerikli konuları sürekli manşete taşıyor. Ben de ekrana vermeye çalışıyorum diğer gazetelerle birlikte.
Evet.
Ekonomiyi soracağım.
Evet.
Esnaf kardeşlerimizden mesajlar gelmekte.
Tabii.
Biraz net net gidebilir miyiz? Siz bunca yıllık siyasi hayatınızda Türkiye'nin içinde bulunduğu gibi sıkıntılı bir dönem gördünüz mü?
Gördük tabii. Yani şimdi şöyle mukayese edersek, ha, bugünkü şartlardan farklıydı tabii hepsi.
Mesela hangi dönemde karşılaştırırsınız?
Çünkü her dönemin kendine mahsus özellikleri var. on iki Mart ayrı bir dönemdi. Yani yaşadık biz onu on iki Mart'ın içinde.
Antidemokratik, demokrasi dışı bir dönem.
Tabii ordunun doğrudan doğruya müdahalesiydi ve e, demokrasiye müdahale etti, hükümete, parlamentoya müdahale etti.
Muhtıra dönemi.
altmış gibi bir darbe olmadı. seksen doğrudan doğruya bir darbeydi. Ve biz sekseni aslında muhalefete karşı yapılan bir darbe olarak görüyoruz. Çünkü Kenan Evren bizim Konya mitingimizi de kendi yapmış olduğu darbenin, başında bulunan darbenin gerekçesi olarak söyledi. Hı hı. Zaten arkasından iktidardaki partiler veya ana muhalefet partisi tutuklanmıştı ilk başlangıçta. Herkes çıktı, biz kaldık. Sonra biz beraat ederek çıkabildik ancak. E, arkasından yirmi sekiz Şubat'ı yaşadık.
Çok ağır.
yirmi sekiz Şubat işte adı üstünde postmodern darbe olarak tarif edildi. Çünkü herkes tam bir isim koyamadı. Çünkü asker müdahale ediyor ama asker başkalarını kışkırtıyor adeta. E, bir tarafta e, Maalesef üzülerek söylüyoruz, Türkiye'nin iş çevrelerinin, biz biraz rant çevresi diye tarif ediyoruz.
Evet.
Bir taraftan onlarla birlikte hareket eden sivil toplum örgütlerinin, öbür tarafta yine o gün, bugün başka bir manzara var ama o gün de medyada bu söylemiş olduğum etkin grupların etkisi altında kalan medyanın, e, daha da biraz daha ileri gittiğimiz zaman hukuk çevrelerinin, adalet mekanizmasının müdahil olduğu bir darbeydi o.
Peki, bakın on iki Mart, yirmi yedi Mayıs'ı da hani katıcı katılımına.
seksen. Tabii ben onu eski yaşam, yani ben Türkiye'de değildim o zaman, evet.
Evet, yaşamadığını birebir. Ha. Ama on iki Mart, evet, fakat on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat. Bugünü nereye koyacağız efendim? Yani bugünleri tarih nasıl yazacak?
Şimdi bugünleri tarih bizim de zaten e, gerek iktidarda bulunan arkadaşlarımıza gerekse muhalefette bulunanlara, bugün Türkiye ciddi bir kargaşanın içinden geçiyor ve tarih bugünü bugünkü gazetelerin attığı manşetlerden daha farklı bir şekilde yazacak ve herkesin sorumluluğu ve yetkisi mutlaka göz önüne serilecek. Yapılanlar, yapılmayanlar, yapılamayanlar. Özellikle iktidarda bulunan arkadaşlarımız. Biz bunlarla beraber çalıştık.
Ki, ki, ha, ki sizden, sizin kökten geliyorlar.
Tabii, tabii.
Milli görüş geleneğinden geliyorlar.
Bu arkadaşlarımızın, bu arkadaşlarımızın kısa vadeli düşünmemeleri gerekir. Tarih akıyor. bin dokuz yüz yirmi üçten beri, Osmanlı'nın yıkılmasından beri neler değişti? Ve bu geçmişe yönük hesaplar da tekrar geliyor, soruluyor. bin dokuz yüz altmış yargılamalarını herkes hatırlıyor bu kadar.
Tabii, tabii.
Hı hı. Nasıl olmuş da hukuk bu kadar oynanmış, manipüle edilmiş, şaşıp kalıyor. Bugün de aynen yarın gibi, yarın bugün de mutlaka yargılanacak.
Bakın efendim.
Mutlaka dökülecek her şey ortaya.
Çünkü hiçbir şey ila nihaya böyle kalmaz.
Tabii, tabii.
Efendim, gazete, Milli Gazete, geçen hafta ben bunu ekranda da yansıttım. Çok önemli.
Evet.
Önemli sayıyorum. Çünkü efendim biz bir referanduma gidiyoruz.
Tabii, tabii.
Demokrasi, yani iki görüşte kendisini savunabilsin istiyoruz. İki görüşte helaldir diyoruz, demokratiktir diyoruz, değil mi?
Elbet.
Y S K aksi halde tek evet derdi, gider oylardık.
Evet, tabii, tabii. Biter, tabii.
Şimdi sizin bir çıkışınız, çok önemsedim bunu. Geçen haftaki bir gazete. Milletten başka kimsenin yanında saf tutmadık. Evet diyen bölücü değil, hayır diyen vatan haini değil. Bunu açıklar mısınız? Ne demek?
Bunun aslında sözü biz bir bütünüz ülke olarak. Bu referandumda evet diyenler, hayır diyenler, mütereddit kalanlar birbirinin kardeşidir. Yarın biz bu ülkede birlikte yaşayacağız. Hı hı. Bu ülkede ister hayır çıksın, ister evet çıksın.
Azınlıkta kalanlar, ki ben arada çok büyük bir fark olacağı kanaatinde değilim.
Hı hı.
Ama sonuç itibariyle azınlıkta kalanlar sanki kendileri yenilmiş, mahvolmuş, bu ülke perişan, yokluğa gidiyor gibi bir havaya kapılmamaları icap eder.
Yani sonuç itibariyle mi? Efendim her iki sonuç çıkar da bu geçerli midir? Mesela evet çıksa da hayır çıksa da
Her iki, tabii aynı, aynı şekilde söylüyorum. Hı. Evet çıksa da hayır çıksa da. Onun için dedim evet demek bölücülük demek değildir. Bazıları öyle diyor.
diyenler var.
Evet. Öbür tarafta da hayır demek de vatan hainliği değildir. Yani Kandil'le siz aynı safa korsanız hayır diyenleri bu doğru bir yaklaşım olmaz.
Öyle diyenler. Ha.
Yani Türkiye'de başka şeyler de gelir o zaman. Bizim yapmış olduğumuz bir Mavi Marmara'yı yaşadık. Ben de o zaman İsrail'le olan münasebetleri sıkılaştırırsanız oradaki insanlara kötülük etmiş olursunuz derim ben.
Ha siz de onun üzerinden, yani o zaman bu mantıkla ben o zaman İsrail'le anlaşanları, Mavi Marmara'yı kapatanları da suçlarım.
Suçlar, o da suçla, otomatikman hmm. suçlanır. Siz insanları fikirlerinden dolayı kamplaştırırsanız öbür tarafta sizi kamplaştırır.
Güzel.
Karşı taraf hangi taraf olursa olsun. Biz, bizim bir özelliğimiz var. Biz bu memleket için geçmişte bizimle taban tabana yeri geldiği zaman bazı konularda, yani taban tabana dediğimiz zaman da şunu bilelim ki herkes bu memleket için çalışıyor.
Tabii.
Ancak herkesin bu memleket nasıl düze çıkar, nasıl kalkınır, bu ülkede yaşayan insanlar nasıl mesut olur, farklı metotları var. Hı hı. Biz onun için geçmişte doğrudan doğruya bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Cumhuri, Cumhuriyet Halk Partisi ile koalisyon yaptık. Önemli bir işti bu.
Bir soru soracağım efendim.
Evet.
Şimdi ben dikkatle takip ediyorum sizi.
Evet.
Temel Karamollaoğlu ve Saadet Partisi hayır diyecek. Doğru mu anlıyorum?
Doğru anlıyorsunuz. Do- Hayır dememizin sebebi biz bunu bu noktaya geleceğini düşündüğümüz için, bir gerginlik olmasın istediğimiz için Sayın Başbakan'a ve mecliste grubu bulunan partilere, grup başkan vekillerine, hatta meclisin dışında bulunan eskiden bu siyasetin içinde yer olmuş, yer almış olan parti başkanlarına düşüncelerimizi aktardık.
Neden hayır diyorsunuz?
Eğer başkanlık sistemine geçilirse, ki biz prensip itibariyle başkanlık sisteminin karşısında değiliz. Biz başkanlık sistemine geçildiği zaman bunun otokratik bir rejime dönüşmemesi için kuvvetler ayrımının kamil manada getirilmesi icap eder. Bir ülkeyi idare eden Başkan olacak ve onunla birlikte kendisinin belirleyeceği çalışma arkadaşları olacak. Artık ona bakanlar kurulu mu denir? Amerika'da mesela bakan yoktur. Sekreter vardır. Yani bizim manada başka yerlerde bulunan genel sekreter gibi. Hı hı. Cumhurbaşkanı kendi adına çeşitli sektörlerde kim vazife görecek belirler.
Bir saniye. Arkadaşlar alt çizgiye yazar mısınız K J'ye? Saadet Partisi lideri biz hayır oyu vereceğiz diyor. Onu verin alta.
Tabii tabii. Biz
Yani aslında özü itibariyle mesela rahmetli Erbakan da bunu söylüyordu. Rahmetli Özal da. Mesela ben de aslında güçler ayrılığı sistemini getirseler gerçek bir başkanlık olsa olurdu.
buna hiç itirazımız olmaz.
Ama bu ona ilişkin bir düzenleme getirmiyor.
Biz tabii getirmiyor.
Değil mi?
Yani orada tabii arkadaşlar diyorlar ki var. Şimdi bir takım elbette adımlar atıldı bunun üzerine. Ama ne olursa olsun siz kıyısından köşesinden bu kuvvetler ayrımını zedeleyecek. Neticede bütün icra yetkisini altın, elinin altında tutan başkana yeri geldiği zaman meclisi feshedecek. Yani meclis feshedilecek sözü hoşlarına gitmiyor. Yani seçime gidilecek. Seçime nasıl gidilir? Meclis feshedilirse gidilir.
Evet, evet.
Öbür taraftan yargının üzerinde bir vesayet oluşturmayacak bir şey yapılması lazım. Hmm. Hatta ben şunu söyledim. Bu geri çekilsin.
Hı hı.
Bizim beklediğimiz gibi bu kuvvetler ayrımını sağlayan bir teklif getirilsin.
Evet.
Biz ona evet diyebiliriz. Biz kökten başkanlık sistemine karşı değiliz. Onun için mesela bu reddedildi diyelim.
Şimdi evet.
Üç sene sonra yeniden bir defa daha getirildi.
Bir daha yapalım. Değil mi?
Bizim söylediğimiz manada getirildiği takdirde biz ona evet veririz.
Ben de destek veririm bir vatandaş olarak, biliyor musun?
Evet.
Şimdi efendim size bir şey soracağım. Rahmetli Erbakan'a hatırlayacağız. Eskinin bu böyle devlet adamları onlar hepsi.
Evet. Evet.
Rahmetli Türkeş, Ecevit hepsini saygıyla anıyorum. Rahmetli Özal, rahmetli Demirel. Bakın. Şimdi istiyorum ki efendim siz böyle geldiniz ya, nezaket gösterdiniz, sağ olun.
Evet. Estağfurullah.
Ben istiyorum ki sizin gibi burada Sayın Başbakan olsun, Kılıçdaroğlu olsun, bütün liderler gelsinler buraya, sunabilelim, anlatalım, konuşalım. Çünkü ben bakıyorum efendim, içeriği konuşmuyorlar hiç. Bak siz içeriği konuşuyorsunuz.
Evet.
İçeriği, yani bu paket ne getiriyor? Şimdi sizi bir geçmişe götürmeme izin verir misiniz?
Estağfurullah, buyurun.
Rahmetli Erbakan'ı dinleyeceğiz şimdi. Bakın seçim doksan bir ve geçmişin liderleri oturmuşlar bir masanın etrafında. Onlar öyleydi. Rekabet ederlerdi ama yeri gelince memleket için seçim öncesi, referandum öncesi ekranlarda nezaketle tartışırlardı efendim.
Batı'nın ekonomisidir.
Bunları düşün lütfen. Lütfen.
Onlar burada sökmez.
Düşeceksiniz bunları.
Evet.
Siz, ben sizi dinledim, siz de dinleyin.
Evet.
Tarihi olarak karla faiz beraber doğmuştur.
Hiç birbiriyle alakası yok.
Biraz tarih biliyorsan.
Kar haktır, faiz haksızlıktır.
Faiz nedir? Faiz de paranın karıdır. Parayı alıp satarken üstüne gelen şey alın teri değildir o da.
Para, para, para bir semboldür, para mal değildir.
Para da maldır.
Enflasyonun tek sebebi altyapı yatırımlarından ibaret değildir.
Bunun yanında K İ T dediğimiz kamu iktisadi teşekküllerinin verimsiz çalışmaları, devlete getirdikleri mali yüklerde enflasyonda önemli bir katkı sağlamaktadır.
Aile bütçesine benzermiş. Çok harcama yapmışız. Altyapı yapmışız. Bu masraflara dikkat edilecekmiş. Beş senede yüzde on inecekmiş. Bunlar e, samimi konuşuyorum. Herkese saygım çok büyük, çocuk masalıdır. Önce bir defa sekiz seneden beri iş başındasınız. Nereden nereye indirdiniz de kim size itimat edecek de bundan sonra yüzde ona indireceğim beş sene içinde diyeceksiniz. Bu söylenen sözlerin hiçbirisiyle bu meseleler hallolmaz. Önce meselenin temeline inmek mecburiyetindeyiz. Bakınız, dünyada komünizm iflas etmiştir. Onun ikiz kardeşi olan kapitalizm de insanlara zulümden başka şey getirmiyor. bir Mayıs günü Papa yapmış olduğu konuşmada kapitalizm bir günah yumağıdır. Emekçileri eziyor. Bir zulüm düzenidir. Bu düzenin mutlaka değişmesi lazım gelir demiştir. Bu sebepten dolayıdır ki Türkiye'deki dert bugün tatbik edilen düzenden ileri geliyor. elli seneden beri Türkiye'yi idare eden Batı taklitçisi partiler Türkiye'de bir köle düzeni kurdular. Bu düzeni görmeden, bu düzeni ortadan kaldırmadan bu meseleler hallolmaz. Şimdi bak, muhterem e, Başbakanın konuşmasını dinledim. Ben en sonra konuşmayı tercih ederdim. Ama diğer arkadaşlarım ne konuşacağını da baştan biliyorum. Onlar da bir takım pansuman tedbirleri söyleyecekler, göreceksiniz. Bu pansuman tedbirleriyle de bu iş hallolmaz. Bu işin hallolması için bu sömürü düzeninin değişmesi lazım gelir. Bunun adına adil düzen denir.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Efendim bir zamanlar nasıl <laughs> tartışmışlar güzel güzel, mümkündü değil mi? Ne?
E, mümkün elbette. Aslında e, bu tip meselelerde seçime giderken demokrasinin en önemli, kamil bir demokrasinin en önemli özelliği